Şu anda Tarsus'ta Doğup Büyüyenler Derneği'nin üst katındaki odada bulunuyoruz. Burada derneğin yöneticileri var. Bayram Bey de şu anda karşımda. Bayram Bey merhabalar.
Merhaba Nesret Bey. Öncelikle derneğimize hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Tarsus Gezi Rehberi arkadaşımızın ziyareti bizlere, derneğimize hoş geldiler. Ben arkadaşlarımı tanıtayım öncelikle.
Evet.
Fatma arkadaşımız, sekreterimiz, yönetim kurulu arkadaşımız Uğur Uyar, üyemiz Erbil abim, yine yönetimden Sema Hanım, Sema Gülhane.
Evet.
Tekrar hoş geldiniz. Derneğimiz biliyorsunuz bir Tarsus'ta doğup büyüyenler grubuydu. Bu grup gelişerek neticede bir yasal sürece kavuştuk. Dernekleştik. Derneğimizin tabii ki yeni bir kuruluş olmasına rağmen ilk icraatını yasal süreç içerisinde ormanda mağdur olan, evi yanmış insanlara sivil toplum kuruluşları olarak ve onların başkanları olarak bir araya gelerek bize bu görevi verdiler. Yardım kampanyası kısa bir zaman içerisinde, 3 günlük bir zaman içerisinde arkadaşlarımızla, Tarsuslarla ve üyelerimizle bir şeyler yapmaya çalıştık. Bunu birazdan yapmış olduğumuz kolilerimizi, ihtiyaç malzemelerimizi aşağıda duruyor.
Evet.
Bunları görürsünüz. Ben bütün emeğe geçen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Evet, gece gece gündüz çalıştık. İnsanlara sosyal medyadan, gruptan paylaşarak sesimizi duyurduk ve gerçekten Tarsuslar, üyelerimiz duyarlılıklarını göstererek ellerinden gelen bütün fedakarlığı yaptılar. Ama zamanımız çok kısa. Çünkü bugün mağdur olan, ormanda evi yanan köylülerimize bu ürünlerimizi, bu yardımlarımızı bugün akşam yükleyeceğiz.
Evet.
Ve kendi ellerimizle ihtiyaç sahiplerine bunu teslim edeceğiz. Bizim derneğimizin sivil toplum örgütü olarak Bir ilkidir bu. Bundan da tabii zevkle, gururla ve gönül birliği içerisinde bütün arkadaşlarımız bu görevi üstlendiler. Ve herkese teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Şunu da ifade edeyim. Mersin genelinde sivil toplum örgütleri ve dernek başkanları koordinasyonunda ve bu oluşumu başında da Cavidan Demirağ, yönetim kurulu üyemiz. Onu da ifade etmeden geçemeyeceğim. Çünkü yönetim kurulu arkadaşımız onun nezaretinde Tarsus'ta Doğup Büyüyenler Derneği üstlenmiştir. Çok teşekkür ediyorum. Sizi eğer şeyse aşağıya alıp yaptıklarımızı da orada.
Tabii ki.
Bir de şunu ifade edeyim. Lütfen bütün üyelerimize rica ediyorum. Gelsinler, derneğimize üye olsunlar. Derneğimize katkı versinler. Burada bu dernekte Tarsuslar için çok güzel projelerimiz var. Bunları zaman içerisinde göreceksiniz. Burası bir Tarsus ailesidir. Bu çatı altında bütün Tarsusları derneğimize bekliyorum. Lütfen gelin üye olun. Biz kocaman bir aile olduk. Bugün 19.000 Tarsuslu 45 ülkede bizi takip ediyorlar. Tarsuslar takip ediyor. Türkiye'yi şey yapmıyorum. Türkiye'nin il ve ilçeleri 45 ülkede Tarsuslar bizi takip ediyor. Ama Tarsus'ta oturan, Mersin'de oturan, Adana'da oturan, yakın bölgede oturan arkadaşlarımız lütfen derneğimizi bir ziyaret etsinler. Bir çayımızı, kahvemizi içsinler. Burası kendilerinin ikinci evi.
Evet, ben geldim gördüm burada.
Evet.
Çok güzel bir ortam var.
Burası sizin ikinci eviniz arkadaşlarım. Yani gelin bizlerle tanışın, bize destek olun. Bizim başka bir beklentimiz, biz gönül birliği içerisinde şu gördüğünüz arkadaşlarımız hepsi, bakın Fatma Hanım elini kırdı bu yardım kampanyasına, gösterin elinizi.
Geçmiş olsun diliyoruz.
Hep gönül birliği içerisinde. Burada güzel dostluklar, burada sevgi tohumları ekiliyor. Burada şiirler, şarkılar söyleniyor. Hep birlikte sizleri bekliyoruz. Sizi aşağıya depoya aşağı inelim.
Evet, şimdi aşağı inelim.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Şu anda aşağı kattayız Bayram Bey ile beraber. Burada Bayram Bey uzun zamandır bu kolilerle uğraşıyor. İşte yangında evi zarar gören insanlar için burada çalışmalar yapmışlar.
Evet.
Bir de ben şunu söylemek istiyorum. Bayram Bey söylemedi ama sanırım bu yardım konusunda Tarsus'taki tek dernekmiş tardobder bu girişimde bulunan. Diğer Mersin'deki derneklerle beraber ortaklaşa bir çalışma yapmışlar.
Sivil toplum örgütleri, dernek başkanlarıyla, evet.
Sivil toplum örgütleri olarak ilk tek dernek şu an Tarsus'ta bu işi yapan. Burada bakın kolileri görüyoruz. Bayram Bey, bize bilgi verir misiniz? Neler yaptınız?
Şimdi şöyle, üyelerimiz ve Tarsuslar Tabii gönüllerinden kopan, içlerinden gelen, severek, gönül birliği içerisinde bize derneğimize kadar getirdiler. Arkadaşlarımız gitti, yerlerinden aldılar. Biz burada bu ürünleri, şekerleri ayrı bir koli, makarna, pirinç, hepsini bunları ayrı ayrı bir araya koyarak ama ayırarak, yani ürünleri ayırarak böyle bir koli yaptık. Derneğimizin logosunu ve derneğimizin ismini tardobder olarak bu duruma getirdik.
Evet.
Yani 2 gün kısa zaman içerisinde.
Böylece Tarsus'ta Doğup Büyüyenler Derneği ilk defa bir girişimde bulundu, değil mi?
Evet, ilk defa, evet, derneğimizin daha çok eksikleri var.
Yani dernek yeri daha tam oluşmadan bile. Evet.
Oturacak sandalyemiz yokken, evet, evet,
Bakın şöyle görüntülüyorum. Daha henüz işte yeni yeni çalışmalar var burada. Yani tam dernek binası oturmadan dernek burada işte bir yardım faaliyetine bulunuyor. Bu da güzel bir olay aslında.
evet. Çünkü biz açılış yapacaktık fakat bu orman yangınlarından dolayı açılışımızı iptal ettik. Bize böyle bir teklif gelince biz bunu seve seve kabul ettik. Kendi ihtiyaçlarımızı durdurduk. Ama mağdur olan, evi yanmış insan arkadaşlarımıza karınca karınca bu çorbada kampanyamız, bu çorbada sizin de tuzunuz bulunsun.
Evet.
Fakat çok kısa bir zaman içerisinde bunu başardık. Zamanımız geniş olsaydı daha da büyük şeyler yapabilirdik fakat zaman yoktu.
Başlangıç için, yani yeni kurulan bir dernek için bunlar çok önemli şeyler aslında. Bayram Bey, ben sizi tebrik ediyorum.
İşte onu tabii.
Bundan sonra çalışmalarınızın da çok güzel olacağına eminim. Çünkü dediğin gibi daha henüz işin başında hızlı başladınız.
Evet.
Size kolay gelsin diliyorum.
Evet, çok güzel projelerimiz var. Bunları bizim zamana ihtiyacımız var.
Evet.
Bizim tek şeyimiz, ihtiyacımız üyelerimizin, yani grupta olan üyelerimizin, lütfen rica ediyoruz, anlatabildim mi? Yani şunu da açıklamayı yapayım. Ayda 10 lira. Giriş 20 lira, bir yıllık 120 lira.
Ha, yıllık aidat ücreti 120 lira.
Bir yıllık 120 lira verdiği zaman derneğimize üye olacak.
Evet.
Burası ikinci evi. Tarsus'a geldiği zaman burada hoşça vakitte geçirecek. Burada şiir yarışması yapılacak, burada müzik yarışması yapılacak, burada kütüphane, spor, tarihsel, kültürel her türlü gezilerimiz olacak. Anlatabildim mi? Yani tabii insanları buradan mutlu etmek için elimizden geleni, faydalı olmak için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Bunu da yaparken de ben ve arkadaşlarım, yönetim kurulu arkadaşlarım gerçekten zevkle yapıyoruz, isteyerek yapıyoruz. Yani bu bize mutluluk veriyor. Çok teşekkür ediyorum. Bilmiyorum başka söylenecek bir şey var mı?
Ben teşekkür ediyorum. Bundan sonra Tarsus'ta Doğup Büyüyenler Derneği'nin yaptığı çalışmalarda görüşmek üzere, buluşmak üzere.
Eyvallah, siz de tekrar hoş geldiniz. Allah razı olsun. İnşallah Rabbimizi mahcup etmez. Özellikle şunu da ifade edeyim. <laughs> Ergül abimiz öyle bir gönüllü bir abimiz ki her gün geliyor burada.
Yani gerçekten yaptıklarını şey yapamıyorum da çok güzel işler yapıyor, bize yardımcı oluyor.
Evet, gönüllülük esas burada tabii ki. Evet. Evet.
Sema Hanım, Uğur Bey yönetim kurulumuzda, Fatma Hanım sekreterimiz.
Evet. Teşekkür ederiz Bayram Bey.
Bir şey değil efendim. Sağ ol, sağ ol.
Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.